Arkadaşlar bugün sizinle beraber Minecraft çekiyorum. Bu videoya yirmi üç like gelsin lütfen. Şimdi arkadaşlar bilgisayarımın şarjı az olduğu için o yüzden şöyle yapacağım. Şarja takacağım. Tamam mı? Durun şimdi bir annemi çağırayım. Anne! Bir gel. Ya gel. Anne! Arkadaşlar gelmiyor, o zaman biz kuralım şarj aletimizi. Ay arkadaşlar kolonyayı sabitlerken düştü telefon. Dur şimdi bir sabitleyeyim. Hı, sabitledim arkadaşlar. Buraya. Arkadaşlar bakın bilgisayarımı şarj ediyor. Durun be arkadaşlar. Ha oldu. Hı, arkadaşlar şimdi çekiyorum videomuzu. Arkadaşlar gel geliyor. Ay arkadaşlar ya hep düşüyor, durun. Hah giriyor arkadaşlar. Şimdi bugün evim bir tane ev yaptım ben. Siz olmadan önce. O evi şey yapıyorum. Ee, onu büyüteceğim. Arkadaşlar geliyor. Şurada olacak. Birazcık geç giriyor. Şurada dönecek. Şu ok var ya. Şu ok. İşte ok dönüyor, bitti. Şimdi giriyor. Hı, arkadaşlar giriyorum. Arkadaşlar giriyor şu an. Bakın toprak ekran. Yani giriyor.
Hı, arkadaşlar girdi. Arkadaşlar ben en son burada kaybolmuştum. Şimdi evimi bulmaya çalışıyorum. Hayatta kalma oynuyorum bir de. Ay ya. Evi bulmak zor olacak da buralarda bir yerlerde hatırlıyorum. Aa arkadaşlar. Durun ya, aklıma bir fikir geldi. Hiç dönmeyelim. Kalbimi ölelim ki gidelim. Dur bir eksi. Yok zaten değerli bir şeyim yok. O zaman ölelim de gidelim. Şimdi bekleyelim bari. Bir öleyim. Ha, evime geldim arkadaşlar. Benim, bura benim evim. Size bir tane gizli yerimi göstereyim mi? Bak. Burada ikinci ev daha var. Sadece nerede bulabilir misiniz? Bulamazsınız. Çünkü bilmiyorsunuz. Göstereyim mi? Arkadaşlar gizli evim burada. Burayı toprakla kapattım. Bura benim evim işte. Bir tane daha gizli yer var burada. Burada teras. Buraya yatak odası. Buraya ben buraya ama burayı canım sıkıldığımda burada gelmek için yapıyorum. Şimdi bir şuradan çıkalım. Yerimizden çıktık arkadaşlar. Arkadaşlar belli olsun ki burada olduğu yer. Şimdi ikinci buraya bir tane daha gizli yerden giriliyor. Bakın bura işte. Ha geldik. Bura abi. Bura. İkinci yerde bura. Gördünüz mü? Mesela bizim şimdi çıktığımız yere girdik. İşte burası. Çıkış yerimiz burası. Ay burası şeydi ya. Yatak odası. Crafting table'ı şimdi gördüğümde anladım.
Ben de dedim, ben de dedim,
Tamam neyse. Arkadaşlar şimdi ee, biraz odun toplayalım. Bir evimize gidelim. Orada eğer kazma, balta gibi bir şeyler varsa alırız. Bir de size evin içini tanıtacağım. Şimdi bir üst tarafında hemen terasımız var. Buraya yatıyorum böyle. Oh, manzara istiyorsun şöyle. Şimdi şuradan giriyorsun. Buraya ev değil arkadaşlar. Burada odunlarımız var. Bir sirtek. Şurada fırınımız var. Fırında bir şeyler yapıyorum da yiyorum. Burada şeyler falan var. Buralara meşaleler yaptım. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım söyleyeyim mi? Ee, depomu göstereyim size. Depom bura. Bura kadar derken büyük yani on iki tane falan sandığım var. Şunda toprak falan hep var. Arkadaşlar unutmayın bu videoya yüz bin gelsin. Arkadaşlar kanalım yeni açıldığı için daha yeni yedi abonem var. Çıkıyorum böyle halalarım malalarım abone oluyor. Bugün üç iki kişi falan abone oldu.
Zaten arkadaşlar falan dedi. Ben de nazar sanıyorum.
İki günde dört kişi abone oldu bana. Bir de bu benim abonelerim kim? İki halam, bir teyzem. Teyzem derken hiç yengem de ben ona teyze diyorum. Bir yengem işte. Daha sonra başka yok. İki de halam. Bir tane de babam.
Bir boş görünmüyor. Baksana çok kötü
Durun ya ben bir tane... Aa bunların üstünü kapatmışım. Durun ya şuralar açıkmış hep. Şimdi kapandı. Burada bir şeyimiz yok. Şurada odun var mı? Var. Şunları alalım. Arkadaşlar bir tane daha odun almam lazım.
Ama Ama on sene, on sene çeker. Yani şey değil.
Yağmurumuz durdu şükür. Şimdi arkadaşlar bir tane kürek, bir tane kazma, bir tane daha balta.
Kaçardın? Yaman tarafına. Tarladan, tarladan.
Arkadaşlar bir tane de çapa yaptım. Şimdi odun toplamaya gideceğim. Aa, gece olmuş, durun bir yatarım. Bir de size yatak odamı göstereyim. Depoya giriyorsun ya şuradan. Böyle gidiyorsun, yatak odam burada. Hayır, ben nereye gidiyorum ki? Terasım bura bir de. Bura teras. Üstte de bir tane teras var. Bura balkon, üstte teras. Arkadaşlar şimdi şeyi kırıyorum. Ağacı. Etrafımızda var mı? Yok. Şuradan da kırak.
Balkona çıkarım şimdi ya. Kafası var ya şey şeyin ya. Nerede gördün ya?
Sus, video çekiyor. Baba.
Hayatım aha ya ya. Ha, pardon özür dilerim. Balkona çıkarım.
Aa, arkadaşlar öleceğim. Niye öleceğim söyleyeyim mi? Çünkü benim şeyim ya, dokuzum basmıyordu. Ah. Ah ah. Öldüm ya. Neyse, bir sürü odunum var. Bir tane daha yapabilirim değil mi? Arkadaşlar hadi gidelim bir tane, bir kere daha odun kırak ya. Ama şu odunlardan toplarken hem.
Böyle odun, odun topluyor. Aa, şurada beleşe var. Şuradan alalım. Avlanmaya da çıkabiliriz ha baltalarla. Aa, bura benim gizli yerime gidiyor. Aa, burada orada benim gizli yerim bu arada. Şu belli olsun diye üstüne koydum, unutmayın diye.
Kaçta gidecek?
Ay, Ali'yle zannediyorum ya.
Hala kalkarım kalkarım.
Yatıyor mu?
Evde bir bok yapmaz.
Bana bak.
Ben banyo yaptım.
Minecraft. Arkadaşlar şimdi şu şeyi yapalım. Şuraları kıralım. Anne susun lan. Arkadaşlar bugünkü videomuz böyle. Şimdi ben size kanalımın adını söyleyeyim. Ali Eren Değirmen. Mutlaka abone olmayı unutmayın. Yarın da video çekeceğim Minecraft'la ilgili. Güle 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 güle.